Züptürik. Masa üstünde bir şey var.
Tamam, video çekiyoruz. Pekala, bu iş için elimizde bakiye yok. O yüzden olabildiğince ücretsiz siteleri kullanmalıyız. Bu iş için bize iki program lazım. Bunlardan biri chat G P T. Metnimizi oluşturmakla görevli. Diğer program ise hem seslendirip editi yapmakla görevli. İlk öncelik olarak bir kanal oluşturmamız lazım. Bu durum sandığımdan daha kolay olacak galiba. <laughs> Chat G P T ile uzun süren bir tartışmanın ardından kanalın ismini ultra, mega, hiper, süper, insanüstü manyak bir şey olan beynimle kendim buldum. <laughs> Yapay zeka! Ne oldu lan? Sadece kanalın ismini bularak işimiz bitmedi. O yüzden kanal fotoğrafı ve afiş kısmı hallettikten sonra basitçe bir açıklama buldum. Kesinlikle çalmadım. Kanalın her şeyini tamamladıktan sonra ilk video için ChatGPT'ye sahte bir hikaye yazmasını istedim. Tamam, kanal hazırladık. Baya bunu çaldım, onu çaldım. Onu çaldım falan derken şimdi anime wallpaper ne alaka? Hmm. Bir anda aklıma Dragon Ball geldi. Dragon. Amına koyayım, bu ne uzun ne uzun. Tamam, bunu alacağım. Burada ya da benim scriptim aynen. Pardon, yeni proje. Anan. Her şey mükemmel giderken neden böyle oldu biliyor musun? Çünkü ben bilmiyorum. Anlatır mısın? Tamam, işin şakasını bırakalım. Bunun böyle olmasının sebebi sitenin bana bir tane video yapma fırsatı sunduğu. Ve benim de bunu bir video için deneme amaçlı kullanmam. Malım. Yani söylemene gerek yok zaten. Ta- kendim tanıyorum yani. Özür dilerim. Saatlerce süren araştırmanın ardından yeni bir site buldum. İlk video tasarladıktan sonra YouTube kanalıma video yükledim. Ve sadece bekledim. <laughs> Tamam bak, videoyu hazırladım. Planla yine geldim burada. Yaklaşık dört dakika sonra olacak. yirmi dört Mart'ı seçelim. Saat kaçta olsun? onda olsun. Saat onda planla dedim. Dayanamadığım için yeni bir video yapma kararı aldım ve yaptım. Hayır, yapmadım. Sadece yapay zekayı kölem olarak kullanarak kendi işlerimi ona yaptırdım. İkinci günü kısaca özetlemem gerekirse, dün bulduğum sitenin sınırlı üretim sayısı varmış. Yeni site araştırma falan derken kendimi yanlışlıkla oyunda buldum. Şans eseri. Kesinlikle şans eseri ya. Evet, üçüncü gündeyiz. Bu işleri sıkıcı bir şekilde yapmaktansa editini ve görsellerini kendim yapmaya karar verdim.
İkinci günün ardından edindiğim tecrübelerle beraber kanalımın videolarının izlendiğini öğrendim. Ve bu beni mutlu etti. Boş zamanlarımı chat G P T ile konuşarak ilişkimizi düzelt düzeltme durumuna getiriyor gibiyim yani. Ama bu hala ondan üstün olmadığım anlamına gelmiyor. Ondan hala üstünüm. Üstü, çok üstünüm ben chat G P T'den ağla. Dördüncü günde video editlerken yapay zekanın bana sunduğu ücretsiz kullanım hakkı tükendi. Ben de kendi zekamı kullanarak yeni bir hesap açtım. Bu da sistemin bir açığıdır. Buradan Ahmet abiye ve öğrencim Einstein'a selam gönderiyorum. Ta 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 ta. Beşinci günün kayıtlarını dördüncü günden yaptığım için kendimle gurur duyuyorum. Yani normalde çok böyle üşengeç biriyimdir ama böyle bir şey yaptığım için kendime gurur duyuyorum. Beşinci günü hiçbir gram hiçbir şey yapmadım. Ee, bundan sonrası kısım herhalde full komik kısımlar veya şey olur. Öyle yani. Bu benim kanalım kontrol panel, tamam mı? Bak bugün bayramın son günü. Son günü kanalı beklettim böyle. Yani on dokuz abone oldum. dokuz video on dokuz abone. üç bin beş yüz yirmi yedi görüntülenme. İyi bulsa Birleşik Krallık'tayım tabi. Tabi. Bak bunlar izlerse güzel olurdu ya. Neyse. Ee, bitirdik. Bye bye.
Selam, ben Adal. Bugün sizlere Minecraft
Sadece alıştım.
İşte.
Ay Ufu da yapıyor. Herkese yapacağım tek tek.
Ağzım doldu bekle. Herkesi yapma.
Niye?
Bütün dünyadaki insanlar yapacak kadar zaman olduğunu düşünmüyorum.
Bir şey yap. Yan dur. Ay, ağzındakini bitir. O zaman bu oluyor.
Hayır, ikincinin ikincisi üçüncüsü değil. Ya arama onu.
Alo.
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 Merhabalar, nasılsınız efendim, iyi misiniz?
<laughs>
Bira içelim.
Ya bir anın ya dur.
Hadi Koray, hadi Koray. Hop. Hop. Ee.
Oğlum hiçbir şey yapmıyorum lan. Ezik. Ezik.
Bir, bir tık kolay oldu, oynadım ben. Bir tık zorlandım. Ya dur şişe. Şişe.
Mevlüt yeter Allah aşkına yeter.
Hayır. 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 O şi...
Oğlum Apo'nun pingine bak. Mevlüt arkandan dön bak Allah aşkına. Kayboldu çocuk pingten amına koyayım.
Oğlum bu bir tık aşırı üst düzey bir şey. Hile mile açmış.
Fark ettin değil mi?
Hile mile açmış bu. Ne oldu? Basamıyorum daha.
<laughs> Bu ne yarrak yazmış. Pornolara yaklaşınca kasıyor yazmış.
Ne diyorsun oğlum? Adam ol la.
Ne oldu?
Bilmiyorum, bitti galiba.
O.
Karanlık. Hepimiz öldük mü? Her neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Eğer Koray'la ve Hasan'la video gelmesi istiyorsanız Hasan'ın üç yüz bin altı yüz bin şey olur. Ciddi bilir. Sinyal gönderiyorum. Alıyor mu?
Ne sinyali kardeşim? Allah sizi birleştirsin. Allah size uzun ömür versin. Allah sizi cennetine alsın. Allah sizi sevsin. Allah sizi lanetlendirmesin. Allah belanızı versin. Allah sizi kör etsin, topal etsin. Git duş al amına koyayım.
Alıyorum ya.
Almıyorsun, yalan konuşma.
Yo, geçen üç ay önce aldım bir tane.
Yalan konuşma, tezek kokuyorsun.